E, merhaba Yaren Hanım.
E, merhabalar.
Evet, şimdi e, lipödem ameliyatı olan Yaren Hanım'la manuel lenf drenaj seanslarımızın sonuna geldik. Neler hissediyorsunuz? Düşüncelerinizi alabilir miyim?
E, açıkçası çok e, rahatladım gerçekten. Özellikle e, ameliyattan sonra ayaklarımda çok fazla şişlik ve ödem vardı.
Hı.
E, fakat sonra Nihal Hanım'la beraber lenf, manuel lenf drenaj masajına başladıktan sonra ilk seansta ayaklarımdaki tüm ödem anında gitti.
Evet.
Geceleri özellikle çok rahat hissettim. Gerçekten ona çok sonsuz teşekkür ediyorum bu konuda.
Çok güzel. <laughs> Rica ederim. Ne demek?
Ee, çünkü mesela ameliyattan sonra hemen normal ter- yani normal numaranızdaki terliği bile giyemiyorsunuz.
Hı.
Ama ilk seansımdan itibaren ayağımdaki o ödem hemen gitti. Ayaklarımdaki şişlik, sertlikler azaldı. Ee, onun yönlendirmeleri evde kendim de arada böyle yaptım. Ha, gerçekten çok rahatlamış ve çok e, hafiflemiş hissediyorum. Kendisinin ellerine <laughs> sonsuz sağlık.
Ya rica ederim. <laughs> Sizin de ayaklarınıza sağlık.
<laughs> İyi ki var. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum güzel yorumunuz için de.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
<laughs> Sağ olun.